Selam arkadaşlar. Ee, Koç Burcu Ağustos ayı için e, kahve falımıza bakıyoruz. Evet, hemen fincanımızı açalım. Şöyle bir göz gezdirelim. Arkadaşlar biraz e, sıkıcı, bunaltıcı gibi görünüyor kahve falımız. E, uzun günler, bunaltıcı günler, sıcaklar istesek de istemesek de bizi çok etkileyecek. E, sanki böyle kendimizden bıkmış, bunalmış, hiçbir şeyden zevk almayan e, biri gibi olacağız. Ağustos'ta yapmak istediğimiz bir şey varsa ona yönelelim. Kafamızı dağıtmak için, böyle bir şeyler yapmak için bir şeyler yaratabiliriz. Sırf kendimizi meşgul etmek, biraz da olsa moralimizi düzeltebilmek için ve bir şeyler hakkında eğer karar vermek, yani bir konuda karar vermemiz gerekiyorsa bu herhangi bir konu olabilir, duygusal anlamda ya da işle alakalı başka şeyler de olabilir. Ee, burada biraz sanki böyle yanılma görünüyor. Ee, bir şeye karar vermeden önce lütfen iyice düşünelim. Hatta iki üç kez düşünüp öyle bir adım atalım. Ee, çünkü yaptığımız her şey bize geri dönecek bu ay. İyilikse iyilik dönecek, kötülükse kötülük olarak dönecek. Ee, onun için bir şey yapmadan önce e, iyice bir düşünüp öyle adım atalım. Ee, sanki böyle insanlar için böyle çok endişelendik. Ee, kendimizi helak ettik. Ee, artık yeter diyelim bu konuya. Ee, hiç kimse için artık endişelenmeyeceğiz. Kimse için kendimizi üzmeyeceğiz. Ee, tabii bunu yaparken e, böyle havalara girip kendimizi insanlardan üstün görmeye de gerek yok. E, çünkü e, Koç burçlarının böyle bir havalı yapısı var. E, birazcık bu konu hoşumuza da gidiyor. Ama e, Koç burçlarının hisleri kuvvetli, e, öngörüleri açık insanlardır. E, bazen yaptıkları küçük hatalar bile bedelini ödemek zorunda kalıyorlar e, o hataların. Onun için böyle havalara girmeden gayet mütevazı bir şekilde sadece mutlu olmak için kendimiz için e, kendimizi düşüneceğiz. E, ayın başında biraz sanki huzurumuz kaçabilir, kontrolü kaybedebiliriz. Ama sonrasında bu huzursuzluk ve bunalım geçecektir. E, yeter ki kendimizi kaybetmeyelim, e, kendimize iyi davranalım. E, bunun için Ağustos ayında biraz kafamızı dinlemek için e, fırsat buldukça dinlenmekte fayda var.
Sanki arkadaşlar e, aşk konusunda içimizde birazcık korku oluşmuş gibi. E, bu gelecekle ilgili bir korku olabilir. E, ya da birlikte olmak istediğimiz insanla ya da birlikte olduğumuz insanla ilgili içimizde bir takım korkular sanki oluşmuş. Ama bu ay hata yapmamaya özen gösterelim. E, çünkü e, bu ay aşk konusunda bazı hatalar yapılacak gibi görünüyor. E, onun için içimizde böyle negatif bir endişe, enerji, endişe ve korku duygusu oluşabilir. E, ama e, gelecekle ilgili planlarımızda ciddi düşünüyorsak bunun için bir şeyler yapmamız gerekiyor. O içimizdeki korkuyu atmamız gerekiyor. E, bu korkuyu içimizden atmadan e, böyle devam edersek e, yalnız kalmaya mahkum gibi olacağız. Çünkü burada e, sırtımız dönük her şeye, bu karşı cinsle alakalı e, her konuda sırtımızı sanki dön, dönmüşüz. Güven problemi olabilir. E, bu güvensizlik, bu korku yapabilir bizde. E, dediğim gibi o korkuyu üstümüzden atacağız. Konu her neyse o korkuyu yüzleşeceğiz o korkuyla. E, bu karşımızdaki insanın hataları varsa, e, yaptığı şeyler varsa tek tek yüzüne söylememiz gerekiyor. E, artık kendimize biraz güvenmemiz gerekiyor. Bu korku sanki şöyle olabilir. E, karşımızdaki insan evli olabilir, çocuk sahibi de olabilir. Ee, biz belki bunu duymak istemiyoruzdur. Ee, onun diğer hayatıyla alakalı şeyler duymak istemiyor olabiliriz. Ee, ama gelecekle alakalı eğer e, ciddi düşünüyorsak, bir plan yapıyorsak bu e, içimizdeki korkuyla yüzleşmemiz gerekiyor ve karşımızdaki insanı da iyi tanımamız lazım. E, dediğim gibi güven problemi var. E, bu kişi sanki evli gibi görünüyor. Lütfen o konuda dikkat edelim ve her ne konu varsa o konuyla yüzleşelim. Geleceğimize adım atmak için e, o içimizdeki, kafamızdaki soru işaretleri ne, ne varsa hepsine cevap bulmamız gerekiyor. Ondan sonra adım atmakta fayda var. Çünkü sonrasında adım atıldıktan sonra e, pişman olmak istemeyiz. Kafamızı kurcalayan e, Bir takım sorular var. Ee, İnşallah ki düşündüğümüz şeyler gerçek değildir. Karşımızdaki insan da inşallah dürüst bir insandır. E, çünkü e, bizim kafamızda hayalini kurduğumuz, e, endişe ettiğimiz şeyler inşallah gerçek değildir. Çünkü altında bir kaplumbağa çıkmış. E, kap, İnşallah o kişi dürüst bir insandır ve o kişiyle alakalı ciddi bir adım atabiliriz. Dediğim gibi e, gelecekle ilgili ciddi adım e, atmak istiyorsak o kişiyi iyice tanımamız gerekiyor. Ondan sonra adım atalım. Hemen kimseye güvenmeyelim. Arkadaşlar eğer yalnızsak ve hayatımızda biri yoksa e, bir arayış içine girmişsek e, bunu şimdilik bu konuda yani şimdilik acele etmeyelim. Ee, biraz beklemekte fayda var. Eğer hayatımızda e, kaderimizde biri varsa o gelip bulacaktır. Ee, bu konuda biraz kaderci, biraz da kısmete inanmamız gerekiyor. İnşallah bu ay e, beklediğiniz e, kişi gelip sizi bulur. Dediğim gibi arayış içine girmeden biraz e, kendimizle baş başa kalalım. E, o kişi inşallah gelir bulur. Çünkü önünüz, yolunuz açık e, ve e, fincanın altında da güzel bir at figürü çıkmış. E, at Murat, Murat demektir. E, inşallah ki o kişi gelip sizi bulur. Şu an için biraz acele etmeyelim. Şöyle göstereyim. Fincanın altında şurada durmuşsunuz. E, atın başı şu an size dönük değil. Biraz beklememiz gerekiyor. Ama e, at sizin önünüzde duruyor. İnşallah ki e, kısa süre içinde bu at yönünü size dönecektir ve siz de kısmetiniz olan kişiyle karşılaşırsınız. Arkadaşlar burada e, bir ayrılık görünüyor. E, büyük ihtimalle bu fincanın hemen ağzında değil. Çünkü çizgi var altta. Bu ayın sonlarına doğru olabilir. E, bir ayrılık görünüyor. E, bu bir arkadaş olabilir ya da aileden biri olabilir. E, belki de uzun süreli e, Uzun süredir e, o kişiyle ilgili duygularda böyle sanki böyle gel gitler yaşıyorsunuz gibi. E, artık onu hayatınızdan çıkarma zamanı gelmiştir. Evet, bazen bu tür şeyler biraz canımızı acıtabilir. E, ama olmayan bir arkadaşlığı ya da olmayan bir e, sevgi, sevgili e, devam etmenin pek bir anlamı yok. Çünkü sanki böyle e, siz de bu ayrılığın kokusunu almışsınız gibi e, içinizde bir takım kuşkular oluşmuş. E, hatta üçüncü kişiden şüpheleniyor olabilirsiniz. E, eğer bir aldatma, bir üçüncü kişi varsa aranızda e, siz kendiniz için e, lütfen güvenmediğiniz, birlikte e, olduğunuz kişiden biraz uzaklaşmanız gerekiyor. Eğer gerçekten size değer veriyorsa zaten sizinle birlikte olacaktır. Ama eğer o üçüncü kişiye karşı duyguları varsa bunu uzatmanın bir anlamı yok. E, tez sürede bitirirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Ama sanki böyle bu konuda e, bir vaatte bulunmuşsunuz. Sanki e, onu kaybetmek istemiyorsunuz. Onu kaybetmemek adına e, dualar etmiş gibi görünüyorsunuz. Çünkü burada Arapça yazılar çıkmış. Böyle Allah'a yalvarmışsınız. E, Arapça şöyle yakından göstereyim. Arapça Allah yazısı şurada hemen görünüyor. E, yalvarmışsınız. E, İnşallah ki e, şüphelendiğiniz konu değildir. Aranızda kimse yoktur. E, bu zaten dediğim gibi ay sonuna doğru belli olacaktır. E, büyük ihtimalle ayın yirmi yedisi olabilir. Çünkü yedi rakamı çıkmış ve ayın sonundaysa bu yirmi yedi e, yirmi yedinci gün e, olabilir. İnşallah dediğim gibi şüpheleriniz yersizdir ve aranızda bir şey yoktur. Eğer aranızda bir problem falan varsa da ki inşallah başka konularla alakalıdır. Çünkü güven problemi var sizde ve inşallah dediğim gibi bir şey yoktur ve siz de içiniz rahat etmiş olursunuz. Çünkü gerçekten şu an yani Ağustos ayında huzurlu görünmüyorsunuz. Huzursuzluk var içinizde. Bu huzur sürekli beynimizi kurcalıyor. Beynimizi o tür düşüncelere artık kapatmamız gerekiyor.
O konuyla alakalı burada bir kuş çıkmış. Zaten konu e, o konuda haber de alacaksınız. E, İnşallah ki şüphelendiğiniz şeyler değil. Çünkü kuşun hemen e, yanında da bir balık var. E, İnşallah o şüpheler hepsi yersiz olur ve siz de istediğiniz huzura kavuşursunuz. Ama Ağustos ayı sizin için e, böyle bir huzursuzluk getirecektir. Ama eğer e, aldatma e, varsa onu kesinlikle hayatınızdan çıkarıyorsunuz. E, sizin kendi huzurunuz adına, geleceğinize e, planlama adına geçmişteki şeyleri çizgi çekiyorsunuz. Çünkü artık e, bunu hak ediyorsunuz, huzuru hak ediyorsunuz. Sürekli ruh haliniz değişiyor, agresif oluyoruz. Bununla baş etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Buna çöz, bunu çözmemiz gerekiyor. Koç burçlarının yolu biraz engebeli görünüyor. Ee, bu hem e, hayat açısından hem hem de manevi anlamda böyle e, engeller sürekli önümüze çıkıyor. İnşallah o engelleri de tez zamanda atmış oluruz e, ve feraha kavuşuruz. O huzuru da elde etmiş oluruz. Arkadaşlar e, işle alakalı e, durumları merak eden oldu. Burada bir e, ortam çıkmış e, bu işle alakalı. E, çalıştığınız ortamla ilgili bir e, sanki böyle fikir e, yürütüyorsunuz, fikirleriniz var. Bunu yönetimle konuşmanız gerekebilir. Bu çalışmayla ilgili geleceğinizde güzel sonuçlar e, görünüyor inşallah. E, iş yerine iş yerinde biraz rahatlama, e, evet biraz rahatlama görünüyor. E, bunun için arkadaşlarınızla bir takım görüşmeler yapıyorsunuz sanki. E, ve umarım ki Ağustos ayında e, işle alakalı maddi anlamda e, güzel sonuçlar el, elde edersiniz. Arkadaşlar burada e, iki kişi çıkmış. Bir yüz yüze görüşme görünüyor. Sanki böyle bir hesap sorma olayı var. Bu e, daha önce aranızda e, geçmiş bir takım kırgınlıklar, e, sorunlar varsa bu ay içinde inşallah e, bu problemi çözersiniz. Çünkü burada yüz yüze gelen iki kişi var. E, biri erkek, biri bayan. E, bu aranızdaki problem her neyse inşallah ki çözeceksiniz. Karşılıklı bir konuşmanız görünüyor. E, Siz bu konuda haklı görünüyorsunuz. E, karşı tarafta kendini haklı olarak görüyor. E, bu bir araya gelip e, konu her neyse e, bunu ortaya dökmeniz gerekiyor. Herkes kendi açısından olayı anlatması gerekiyor. Çünkü sanki karşılıklı bir e, anlaşmazlık var. Hatta yanlış anlama var, öyle söyleyeyim. Ama e, karşılıklı birbirinize değer veriyorsunuz. E, ve inşallah bu aranızdaki problemi çözersiniz. Çünkü hemen sizin altınızda güzel güzel kuşlar çıkmış. Bu güzel haberler anlamına geliyor. E, umarım ki e, anlaşıp e, aranızdaki problemleri çözersiniz. Fincanın altında bir kavuşma görüyorum. Uzun süredir e, görüşmediğiniz e, biri varsa bu e, karşı partneriniz olabilir ya da görmediğiniz bir aileden biri olabilir, bir arkadaş olabilir ama bir kavuşum görünüyor burada. Bu konuyla alakalı sanki sizin görüşmenizi istemeyen e, birileri var e, ve sanki sizin görüşmenizi engellemeye çalışan birileri olmuş. E, ama e, her konu her neyse siz bunları aşıp e, yan yana geliyorsunuz ve bu kavuşum gerçekleşiyor. İnşallah ki bu e, özel hayatınızla alakalı bir konudur e, ve siz de mutluluğu tez sürede kavuşursunuz. Evet, havamızı alalım. Pek bir şey kalmamış burada ama dileğiniz her neyse inşallah tez zamanda gerçekleşir. Çünkü e, bu güneş olarak bunu ben algılıyorum ve güneş güzel günlerin habercisi olarak görünüyor. Ağustos ayı e, fincanı altında içinde ne kadar e, sıkıntı falan varsa inşallah ki bunları e, hepsini akıtacaksınız. O stres, o sıkıntılar hepsi geçecektir. E, ve hayatınıza güzel bir güneş doğar. Bu e, iki ay gibi bir süre sonra inşallah gerçekleşir. Ağustos'u atlattıktan sonra Eylül'e doğru inşallah güzel ve ferah günler görünüyor. E, bir takım ufak tefek sıkıntılar vardır. Bu iki aşamalı sıkıntı olarak görünüyor. Birinci aşamayı tamamlamışsınız. İkinci aşamayı da geçeceksiniz. Ee, inşallah e, güzel günler tez zamanda gerçekleşir. Ama bunların olması için de kesinlikle kafamızın rahat olması gerekiyor. Ferahlamamız gerekiyor. E, huzuru böyle elde etmemiz gerekiyor. Sımsıkı tutarak. Ondan sonra geleceğimizle alakalı planlar yapmamız gerekiyor.
İnşallah her şey gönlünüze göre olur. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı, güzel günler görmek ümidiyle tekrar görüşürüz.